Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Kemal ne başlayayım? Kemal ne başlayayım?
Azra.
Nasıl oynayacağız?
Ha,
Uzun kılıç alıyor.
Kanka keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz. Al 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 uzun kılıç al.
Win win win.
Win oğlum win keseceğiz.
Azra kayılarını bana salıyorsun, haberin olsun alttan sonra.
W start atayım mı?
İyi.
Level 1 vuracağım mı Q'yla? Mid'e mi vuracaksın ya da?
ben niye tutamadım ya? Neyse.
Vuracağım vuracağım.
Mid'e vuracaksan mid'e W atayım.
Ezra Jungle nasıl dönecek kanka?
Ha ben niye gelmedim lan size?
Kardeşim sen rahatta kalsana ya.
Hadi bakalım.
Bir vurayım bakalım. Selamünaleyküm. Bir şey yok kanka burada.
Ha burada.
Seju.
Aha.
Hoy.
Bir tane daha vur. Sıçra auto atak.
Benim olsun mu?
E.
Helal lan sana.
Ah lan. Bana kalmadı. <laughs>
W'm 3.
<laughs> Azra kill çalmaya uğraşıyor.
Bakalım.
Çıkalım mı buradan?
3 mü?
Çıkalım.
3 mü? Gel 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 gel.
Ben gelemiyorum.
Gel buna da gel buna da.
Oo, iki tane. Nice nice.
Çalayım mı?
Oh ben de çıkardım bir kill.
Ya.
Base'i koyarım ki.
Azra.
Ne?
Azra yazık kill çalamadı.
Azar sen niye base atıyorsun?
Sen niye bez atıyorsun pardon.
Can sıkıntısı.
<laughs> 10 saniyesi var. Yok mu peki Seju'nun direkt Azra'nın jungle'a girmesi?
Ya Azra'nın jungle'ı önemli değil de sanki bir tık geç dönecek.
Satmayacak mı?
Kill almamıştı dönmemesi lazım.
Kanka bu ne bu arada?
Alamadı alamadı.
Kontrol totemi kanka.
Ay, iki sene bot oynuyor.
Doğru. Seju'nun profilini fullden
Diyor ki göreceğim. Ben wave'e gidiyorum direkt bu arada Azra, haberin olsun da.
Ne?
Direkt lane'e gidiyorum ben.
Tek başına döneceksin yani.
Tamam tamam gidiyorum.
Yine Gromp'u ölme ama.
Grandpa mı ölüyor?
Ya yok. Gidebiliyorum.
Abo. Sıkıntı bak, korkuttu bir tık beni.
Hiç ölmüyorum ya.
Yalan bu arada. Geldiğim ilk gün öldü.
Sadece Scuttle'la öldüm.
Ben vuracaksın sandım.
Scuttle nasıl ölebiliyorsun?
Ne nasıl öldün lan?
Scuttle vurmuyor lan.
Kanka önce baltayı atması lazım.
<laughs> Vurmuyor vurmuyor.
Okey.
Minyona ki vurabileyim.
Okey.
Azra'cığım Scuttle vurmuyor.
Sus.
Nasıl ölüyor?
Vuruyor.
Vuruyor oğlum, sus. Benim Dodge'un klaslarını gördün mü? Yanlışlıklaydı. Sol ekrana bakıyordum.
Kanka adam Q açmış oğlum Xerath'a. Bunları da ezelim yani canım.
Class farm kaçırdım.
Bir Q kulesi patlar.
Gel kanka buna. Flash'ı var ama.
İnsan bir dodge'lar.
Alp.
Kanka ne bileyim birazcık dodge'lamaya çalışabilir diye düşündüm.
Dönmek ne?
Biraz kötü oynuyor da. Hiç belli olmaz ya.
Kanka sen önüne at. Önüne atsan da CC yemiş oluyor adam. Çünkü benim üstüme geliyor. Ben bir ototak daha atıyorum.
Okey kanka, mantıklı. Ekko W'si gibi değil mi?
Aha.
Okey, I see. Öyle yapacağım bir dahakine. Zor değil.
Görünce kadar. Aa, aa.
Abi Vlad kötü ya.
Karşıdaki herkes kötü gibi ya.
Lose matchup'ta keseceğim adamı.
Ot!
What the?
Sana şunu bir vurayım kanka ben.
Seviyorum böyle mesajlarını bekler ya.
Kanka her şeyim cooldown'da.
Biliyorum.
İyi manam bitti.
Sesi gelirse söylesenize.
Kim gelir?
Xerath manyak herhalde. Aynen öyle kanka.
Rüzgarın sesi gelirse.
Ah, E'ye verdim. Dikkatim dağıldı. Eren hoş geldin bu arada.
Seviyorum direkt bana gelecek ya.
Ah. Tut. <laughs> Tamam.
Ben keşke gideymişim ya.
Kesemeyecek, kesemeyecek, kesemeyecek.
No mana, no mana. S.
Azra ölme sıkıntılı Azra. Azra ölme sıkıntılı.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam.
İnşallah.
Boom.
Öldüm mü? Ölmedim. Uy.
Kanka barikat
Allah ölmedi kanka.
Be.
sökemeyiz değil mi? Neyse base base base.
Olsun.
Yok yok yok.
Tamam, şımarmaya gerek yok. Şunu da çıkartalım da.
Oha.
Daha yok ondan bende.
Nasıl yok?
Çağrı'da yok oğlum.
Ha, bu char senin şey.
O bak.
Okay, I see.
Dışarıdan bir motor geçti ve anırdı.
Forget that.
Ay.
Bir tane daha pot alayım. İki potla gideyim. Xerath var şimdi. Dürtekler mürtekler.
Kuyruğum titriyor.
Oo bota bak.
Oğlum o nasıl... <laughs>
Aga be Eren. Cana bak.
Ne oluyor bu?
Kardeşim konuşma, konuşma izle sadece.
Direktar mı? Okey dude, okey.
Kanka soloya geliyorum.
Kanka yalnız bu ne kanka? <laughs>
Tamam.
Çeviklik pelerini kanka kritik vuracak. %5 şans. Kaç şansı?
Vur gir gir gir.
Sen W atmaya hazırlan.
%15. Oy.
Sen W atmaya hazırlan kanka. At W şuna.
Boş ver kanka.
Yani
<laughs>
Öldü bay bay.
600 gold ama hiçbir şey yaramıyor.
Bir de büyük farmı alıyor ya, cezalandırıyor direkt beni.
Öldür şunu öldür şunu öldür. Üfle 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 üfle.
Öldürdüm, sakin ol.
Hah.
hak ettin.
Tamam. Sakin. Üfleme sesim geliyor mu lan benim?
Bu dördüncüyü yedi.
Vlad yok.
Ölsün kanka o zaman.
Neden ya?
Ejder geliyor değil mi?
Öldü kanka bu. Şunu bir keselim.
Azra üfleme sesim geldi mi lan?
Vur lan.
Gelmedi.
Hmm.
Bitkinliğim geldi bu arada.
Tamam şiştir.
<laughs> Direkt adamın base'e kaçışı peki senin Q'ya girdiğini görünce.
Aa lavuk gelmiş. Sejuani burada.
Red totem attı değil mi?
Hı hı.
Ejder'i şey yapıyor. Ben de geliyorum da ağır ağır geliyorum.
Ya oraya sekme işte ya. Vurdum ben ona. Neyse dert değil. Oğlum ayağımı ısırma ya.
Haydi.
Ejder'e baksanıza ne olur
Kanka
<clears throat>
kurban olayım. Ejder.
Ya ejder alamaz o.
ne ejder tabii ya.
Tek başına alamaz da botu.
Bazı deli jungle'lar başlıyor ve alıyorlar.
Ya alır da.
Yok.
Şu an almıyor yani.
Oh tamam.
Biz gank yiyeceğiz galiba ya.
Of tamam rahatladı bir Azra. Azra sıkıntı ölme yeter benim.
Kanka hallederiz ya.
Al şunu da.
Sıkıntı vermeyeceğim.
Helal lan sana. Sen büyük adamsın Azra, helal lan.
Biliyorum.
Tak.
Nereye gitsem nereye gitsem bir de
Kanka
Bunu almaya kalksak ne
Lan tamam.
red atacağım buraya.
olur?
Kanka tamam sen at, ben bir de koşuyorum.
Med med
Ben W atmaya gidiyorum bir de.
Queen yok bu arada. Queen yok. 6 oldu Queen, dikkat edin.
Benim bu W'leri ne yapacağız lan?
Alır mıyım?
Azra Queen yok.
Duran adamı W kaçırdı.
Azra.
Sanki yürüyecekmiş gibi düşündüm ama.
Ha.
Dikkat et Queen.
Tamam Queen yok, anladım. Ah lan.
Tamam geldi.
Ha. Burada.
Öldü.
Abi kaç abi kaç abi kaç.
Yürüyorum.
Heh, helal.
Çıktınız değil mi oradan?
Nice, nice.
Aha, ama bir şey.
Kemal bunu yedin. Gittik kestik.
Kanka base atacağım. Manyak mısın?
Ben geliyorum ama.
Çok da umurumda oğlum, geleceksin sus.
Kafayı mı yedin kardeşim? Psikopat mısın ya?
Cana bak. <laughs> Cana bak, adam geliyorsun diyor bir de.
<laughs>
Minyon vuracak ölecek.
Kanka 37 CS kalmış. Şimdi support reportlayabilir miyiz?
Osusu var ölecek. 9 tane farm.
Şöyle pushlayayım lane'i de XP kaçırsın.
Tamam.
Sonra diyor ki kanka bana niye bu kadar sövüyor?
Azra.
<laughs> Niye büyük minyonumu çalıyorsun?
Niye bilmiyorum.
<laughs>
Azra senin kayıcılar vardı ya, artık yok.
Ay kanka. Of ya. Tüh, ne üzüldüm.
Sıra ben yiyeceğim, karnım acıktı biraz.
Afiyet.
Afiyet.
Eyvallah. Azra izliyor mu bak nasıl yiyeceğim.
Kanka tutturdum bu sefer de bunu. Tutturdum tutturdum.
Am
Tutturamadım tutturamadım. Adam minyon bloktan dodge'ladı bu arada. Yoksa biliyorsun.
Olur öyle ya. Senin şeyin yok. Mermin yok. O yüzden aldım. Yoksa biliyorsun almam.
Tabi. Tabi.
Şunları bir çekleyelim ya kardeşim.
Azra senden bir ricam var.
Sejuani yine midde.
Kapı tutar mısın? Ben base açacağım, adam çok fena.
Güzel flash kanka. Kestin mi?
Aynen kanka, bot benim tutayım değil mi?
Vur vur sıçralayım.
Ne olsun? Tut.
O da değil oğlum ya.
Benim çarpı bu kadar vakti var.
Sen bir şey tutsan ne olacaktı Azra?
Öldü mü o?
Ultim var, geleyim mi bota?
Şifa mı geldi? Şifa atmış.
Aa,
Ordum yok ama Seju şurada bir yerde büyük ihtimalle.
Queen de geliyor bu arada, dikkat edin, Queen yok. Eren dikkat et.
Beni gördüler.
sal.
Okey.
Bir nerede?
Kim? Queen mi? Queen gelmesin ya.
Abi bilmiyorum, uçuyordur o bir yerlerden.
Queen gelmesin, Queen gelmesin.
O bir yerlerden uçuyordur valla.
Mid'e geliyorum Eren.
Queen yok, Queen yok.
Geleyim mi?
Gel gel.
Geliyorum.
Hadi oğlum ya. Keşke başka bir şey alsaydın. CS alamıyor çar. Q at. Kardeşim bir şey geliyor yukarıdan.
Ha.
Aa, hadi lan. Ha.
Kanka daha
Al kanka ben seni saldım ya.
Lan.
sen Allah'a emanet kanka, ben kendimi
Hadi öl.
Şu şeyini ultilerini sırçalarını böyle atmıyorsun ya, sana aşırı tilt olurum biliyor musun?
<laughs> Oğlum. Ne?
Böyle sırçını falan atmıyorsun ya. Adamı CC'ye sokmuşum. Atsana sırçanı.
E kanka adam o kadar kaçacağını nereden bilebilirim? Gereksiz sıçra kullanmak istemedim.
kanka 8
Herif yakınında deli gibi kaçtı.
Benim base atmıştır ya.
şunu alıyorduk değil mi gerçi, ben niye onu almayı düşünüyorum ki?
Atmış.
Aa, pot alamadım.
Hani sinirimle kaçtı, anladın mı?
Potsuz yürüyorum kanka, geri dönmeyeceğim.
Savunma kendini ya.
Kanka o W bu sefer tutacak. Gel buraya, bota gel.
Kanka bir dakika bekle.
Queen yok, Queen yok, Queen yok.
Queen botta
Bir daha, bir daha.
Queen yok, Queen yok.
scuttle alıyor kanka.
Ben şuraya bir ward atayım o zaman.
Azra 20 saniye sonra Queen sen artık.
Bir tık tırstım.
Ya.
Ha, okey, sıkıntı yok.
Ejder gitmiş gibi hissediyorum.
Allah Allah.
Geliyorum ben. Dayan.
Diyorsun ya. Ne diyorsun ya?
Denerim kanka.
Azra gel bir tane alamet alalım.
Kanka ejder varken alamet alamam.
Ya bak alamete gel, alamete gel.
Acı.
Sen gel.
W'nun plus'lığı kestim kanka.
Tuttu ama gördün değil mi?
Alıp çıkarız direkt.
Fenaydı.
Azra ya.
Ne ya?
Ya vurma vurma, potum yok.
Oğlum ejder var.
Gelsin alamet.
Tamam baitledim bak.
Alsana ejder gitti ne olacak?
Ben canı azalttım sende.
Ne?
Alamet diyorum ben kule açacağız işte ne güzel.
Bota geliyorum.
Göster bakayım lavuğu kanka bana.
Nikaymış kanka.
Ya hayır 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 ölmek istemem hayır.
Vur buna, vur buna vur.
Kanka bu olmasın ama ya.
Ultime 2 saniye ya. Olsa atardım.
Hadi abi. Onu da kes kanka. Onu da kesmen lazım.
Ya kanka.
Ultim geldi de görmüyorum ya. Görüyorum artık.
Anan.
Ya asist alamadım.
Flash yok.
Kanki senin meceyi mi hiç oldu? Evet.
Hmm.
Ama onu hiç beklemiyordum kanka ben, biliyor musun? O yüzden o kadar özgüvenle oynuyorlarmış zaten. Seni düşünüp geride oynuyorlardı onlar. Tahmin edebilirdik aslında.
W'su var mı bunun?
Aa, çok hızlı var.
Eren sana soruyor.
Alsana W'sunu.
Var var. Var dönmüştür.
Al al W'sunu.
Okay. Is that. Kemal ben şu an bayağı güçlüyüm. İtem bitirdim.
Queen geliyor size, Queen geliyor size dikkat.
Solo kill atmış. <laughs>
Eren çık oradan, Queen geliyor.
Kanka W'm var değil mi?
Var var. Gelmiyor.
Bak Queen burada.
Gelmiyor.
Tamam güzel.
Ha orada döndüm ben.
E öldü o.
Geri zekalı. Ay mal ama.
Öldü.
Geri zekalı.
Hey hey hey, hakarete gerek yok. Kan gel botu da keselim sen ölmeden.
Ama.
Sana meje yükü.
Onun çocuğu.
Geleceğiz geleceğiz dur bir dakika.
Gireyim mi?
Dur dur, çok farm var. Nasıl girelim oraya?
Pardon.
Yerini belli etmeyeydin iyiydi.
Boş ver.
Bu kadar farmın içinde girmem ben ya. Şunları almam daha iyi.
Ejderi alacak mıyız? Neyse bir daha geleyim bota. Ama gittiler. Bilmiyorum. Oynarlar mı?
Kanka direkt flash ne ya?
Bir tane daha vurdu ne? Öyle.
Evet.
Azra da yanımızda izledi.
Sözüm vardı.
Oğlum o ne lan?
Güzel.
İki tane minyona vurdum. İkisi de kritik düştü. Normalde vurmaz.
Wow.
Eren geliyorum. Aldın gerçi gelmiyor. Ay geliyorum bekle.
Ben pardon Queen'in bilgisini vermedim.
Dive this shit mi kanka yoksa?
Kanka dive this shit
4 vuracağım.
Base'den gelmiş direkt pezevenk'in evladı.
olmaz ya.
Okey. Ama burst diyebilirdik. Bence. Senin yük bırakman lazım ama değil mi?
Hı hı, gerek yok.
Okey.
Benim bir 100 gold'a ihtiyacım var şu an.
Gel keselim sana Draven'ı.
Ne yapacağımı şaşırdım. Ben sola çıkıyorum. Ama ejderi almak istiyorum artık.
Al Azra.
Seju o yukarıda.
Ya gir al.
7 level'sın. Niye alamıyorsun ki?
Adam almış alameti bak.
Ya Seju gelecek diye.
Ama Seju gelirse biz de geliriz.
Bitiririz kapı gibi.
Lane'e pushluyoruz.
Alp var burada ya.
Karşısında oynamadım biz.
Abi şaka mısın lan? Ultime 3 saniye bekle. 2 saniye.
Queen varmış. Şeyi boş ver. Azar ölebiliriz burada.
2 saniye.
Öyle miyiz? Öyle çekelim biraz.
Ya alın alın şeyiniz yok mu?
Adam aldı işte amına koyayım ya.
Of.
Aldı kule.
Bas ultini.
Oo.
Oraya doğru değil ama.
Bak kanka orayı oynadık bu arada.
Ejder.
Gel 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 gel. O da olur kanka. At at.
Ah.
W. Aa.
Aga be. Oğlum çok üzücü ya.
Gördün değil mi ama?
Hı hı.
Alabilirdim. W'm 7 saniye kanka. Şey, item 4 vuracağım.
Kardeşim bu ip nasıl?
Item 4 vuracağım.
Niye yapıyorsun ki öyle bir şey?
Ne, bir anda tekleriz diye düşündüm.
Kanka!
Kanka W'ler tutmuyor ya.
Senin W'nu
Ben bu W her W atışıma zor efekti eklemedim peki YouTube'a?
World Class. World Ekledin ekledin.
Her W'ye zor efekti ekledik kanka o zaman.
Allah ben ne görüyorum bunlar alışkanlık olmuş.
<laughs>
Alışkanlık olmuş. Yayın izliyordum amına koyayım.
Boom.
Nerede o?
Bayılıyorum uçarın dördünü vurmaya ya.
Aha. Aynen indi kaymıyor ama.
Benim kanka yapma ya. <laughs>
Oğlum vurmasan ben hepsini hazırlayacağım sana. Sen vuruyorsun diye öyle oluyor.
Ne bileyim ben kanka, vurma de o zaman.
Ben galiba seçiyorum kanka.
Ulan Eren. Ulan Eren.
Wow, görünüyor muymuş? Hiçbir şeyim yok. W'm de yok. Tamam, gerek de yokmuş.
Aynen.
Şimdi W'm geldi bu arada.
Ay selamünaleyküm kardeşim.
Gelirse keseriz.
Solo'ya geliyorum kanka. Çok gönderme adamı.
Sejuani. Öldü.
Aa, kaçayım.
Öldü öldü.
Beyz açacak o beyz açacak.
Bak bak flash alıyor.
Tak seksin. Sekmedi. Heh.
Kim tanklıyor oğlum kuleyi?
Sen tanklıyor musun kanka? Ben kuleye vuracaktım aslında da. Hatta vurdum da bir tane.
Aldın onu.
Kanka kulenin bu arada yarısına kadar yürüdüm. Adamın üstünde zehir vardı ve kule bana dönmedi.
Ah lan. Şimdi ben burada gitsem ölür müyüm?
<laughs> Şaşırdı bir değil mi? Oğlum kim tanklıyor lan bu kuleyi? Peki ben bunu alabilir miyim?
Neyse olur öyle diyelim.
Ben gitmiyorum oraya. Onu ölmek istemiyorum.
Şurada base'imizi bir koyalım kanka. İtem bitti çünkü anlarsın ya. Bu item de bitince ben de bitmiş oluyorum. Dolayısıyla karşı takım da bitmiş oluyor. Onu şey yapalım. Özetini geçelim.
Vuracağım mı lan kuleye? Bak bak kuleye vuruyor. Abim benim ya. Öz abim.
<laughs> Queen soymuş o. Ben de diyorum ne o item?
I see. Mitiksiz oynuyoruz yani bir tık bir süre.
Bir tık kanka, bir tık bir süre.
Mitiği ne alıyorsun peki kanka?
Vardı be. Almayaydı keşke onu.
Ne ya?
Şundan.
Fecileri almayaydım.
Rüzgarın tipi, yes sir.
Ben yiyecektim.
Assassin kanka bu. Değişik bir build.
Ha, Q çıkmadı önüme.
Sen niye ara bot istiyorsun?
Bir de geleyim mi Eren?
Biz de gidecektik. Ben Draven'ı keseyim diye gittim oraya.
Eren. Eren.
Gelelim kankam, bir de geliyorum.
Ben mutele.
Eren tilt olmuş Azra'ya.
Ya ne yapayım? Evet, bana çok tilt oluyor. <laughs> Oynayamıyoruz biz.
Ya o bana bir tık tilt oldu ya.
<laughs>
Ben alışkanlık yaptım. O top farm ararken ben bir de gitmedim. Bir tık tilt oldu ona.
Vurayım lan bir tane.
Üstüne bir de geldim bir de adamı keseceğim diye.
Ulti basardım ya ona.
Farmları mı aldım? Farmları hatırlamıyorum aldığımı.
Hak etmişsin kanka sanki bir tık, ne diyorsun?
Lan ulti atamadım. Ha cana bak.
Hı.
Ne alsam gene sıçtım böyle.
Aldın Eren. Geliyorum geliyorum.
Tak tak tak.
Büyü aldın mı? Büyü aldın mı?
Aldım aldım.
Alırız.
Kanka %15 şansı kritik vurdu. O kadar vurmuyordu normalde.
Seninki mi?
Hmm.
Oğlum canlara bak ya.
Lan ha,
Tapu bir tur W'ledim ben o zaman sana.
tamam. Öyle durma bence, base at. Eren.
Ulaşı yok valla tapın. Ama 60 lira base'ine.
Base attı kanka da.
Base attı, biz top
Korkuyorum.
Ben kuleyi kurtaracağım.
farmını gidelim.
Şu adamın Ace'i beni çok kantırdı be pezevengin evladı.
Kuleyi kurtaramadık galiba.
Hayır.
Hayır.
Vladimir burada.
Kurtardık.
Ha, at base.
Oo 30 can. Abi keşke 31'de bırakaydınız ya.
Ya ay anasını, bu ne ya?
Doğru bir.
Oğlum biz bu topu itiyoruz zaten. Sen niye topa yürüyorsun?
Hayır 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 hayır.
Alışkanlık oldu amına koyayım topu topu gide gide. Zeret no eret. Ghost attı mı? Vlad. Hazır ha.
Ha.
Ghost attı mı adam?
W tutturdum.
Helal lan sana.
<laughs> Buraya şey değil mi?
Ay atmadı ha.
Atmadı kanka Vladimir Ghost.
Bak yapıyor. Şundan da böyle yanlış gördüm.
Baitlesene kanka Seju'yu. Tamam baitleme tamam.
Aldın ah be. Vladimir çok kanserliyor ya.
Buna öldüm kanka ya.
Vurayım. Ah.
Vur vur kes onu kes.
Ultim yok ama kuleyi tutmaya çalışacağım.
Ben döneyim kanka, bir item alayım.
Oğlum satacak eşyam da yok ya.
Ne oldu? Yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Ejder mi gidiyor lan?
Vallahi.
Aa. Keşke top farmını bir tur daha etseydim.
Oğlum çok etimiz var. Biz nasıl ejder verdik?
Kanka ya top'taydı ısıracak hakikaten.
Ejder'e girsem mi acaba? Gireyim mi Ejder'e?
Gel koy git ısır ejderi.
Kanka.
Ejder yokmuş. Gireyim.
Benim ultim yok ama ejderi işte. Olsa güzel olur.
Ben Ejder'i çekeyim.
Tamam olsun, hadi gelin.
Bir şey olmaz. Alırım ben.
Alalım ejderi.
Hasarım var.
Ben şunu kuş alayım.
Adamlar ölü zaten.
Topside'ı ben dönerim.
Tamam.
Koyun burada.
Alp peki level'larımız hakkında ne düşünüyorsun kanka? Takımla orantı olarak.
Çok iyi. Real bot lane.
Azra Blue'unu helal etsene be.
Hı. Hayır etmeyeceğim.
Ya evet ya.
Hayır etmeyeceğim.
Manam bitiyor, manam bitiyor.
Hayır. Seju benden çok önde.
Manam az oyun.
Seju benden çok önde. Çık şuradan.
Benim manam az, benim manam az, benim manam az, benim manam
Çık şuradan. Çık.
Hey hey hey.
az, benim manam az, benim manam az, benim manam az.
Alamet alalım hadi, 50 saniyesi var da alırız.
Ha, bak ne oldu?
Oynamıyorum amına koyayım.
Ha, bana ne?
Ya oynamıyorum.
Hadi hadi. Almayalım mı?
Bana ne?
Tabi itiyorum ben o zaman kule düşmesin.
Seju öndeymiş. Allah Allah, git farm ol o zaman.
Sen oradan ben buradan kanka. Gel.
Kurtunu yedim Azra. Ağla.
Oyna. Helal. Bu Draven mal mı? Kanka kurtlarımı niye alıyorsun?
Sana ne Azra? Sana ne be?
Ya bak karşı jungle
Çok ettim, çok ettim. Yemem lazım.
Hey hey tamam tamam ya, uzatmayın.
önüme gel.
Azra'm çok ettim. Ulti yemem lazım benim.
Abi ciddi kavga etmiyorsun.
<clears throat> Xerath top.
Biz kavga etmiyoruz. O anlaşma şeklimiz değil mi Azra?
<laughs> Tabii efendim.
Küfür ediyoruz amına birbirimize anca öyle anlıyoruz.
Eren çok tilt olmuş bu arada, kafam çalıştı.
Benim itemin kullanış şeyini gördün mü kardeşim? Hemen dodge.
Yok kanka o sırada midi itiyordum ben.
Kanka şu ultisine böyle yandan bir kaymışım.
Girek mi Vladimir'e?
Çocuk şok, çocuk iptal.
Fena. Azra W'sunu alırsan keserim.
Abi W'sunu bilmiyorum.
Seju ultisi yok bu arada.
Bilmiyorum W'sunu karakter.
Ya böyle kan içine giriyor ya bir tane. Böyle hasar almaz hale geliyor.
Ha,
Oh.
ha bilmem. Alır mı?
Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Tutun oğlum. Eyvallah.
Ha tamam gidiyor W'su herhalde.
Kaç kaç. Gitti gitti W'su da gelecek yine dönecek.
Lan yükleri bitti ya.
Aa Sejuani.
Ultisi yok onun. Ben base atmak istiyorum aslında.
Benim ultim var.
İtem bitiyor da.
Öldük mü?
Hı. Bir tane sağ klik attın değil mi ona, bana mı öyle geldi?
Tamam.
Öyle oldu kanka. Arada oluyor öyle.
Hayır. Ah helal lan.
Eren kendi at, kendi atayım. Xerath öldü.
Nice. Aa. Ay. Hayır be.
Ölmesi lazım.
Yetişmedim.
Dok.
Oy.
Kanka bu bot lane neymiş ya?
Nice. Azra bak. Azra bak gene hayatını kurtardım ha.
Ne yaptın ya? Hiçbir şey yapmadın.
Blood'ı yedim. Aa yemedim diye adam sana Q atacaktı.
Ha, afiyet. Afiyet olsun kardeşim benim.
Eyvallah eyvallah.
Pataklayın kuleyi. Aa dobra dobra.
Azra ölüyorum.
Dobra. Ha.
Ah lan.
Onun animasyonu çok uzun ya.
Hayır hayır hayır. <laughs>
Ha bunun olacağı çok belli değil miydi acaba ya? Hani soruyorum sadece.
Çok belli daha.
Just asking. Kemal şunu alsana.
Senin üstünde var mı?
Aynen.
Oo kardeşim geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Yok burası yok. Fight yok.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktık.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Nasıl ya?
Yok yok burası yok burası yok. Ben recall'dayım. 2K para var. Allah ne oluyor?
Abi bir şey atladı üstüne.
Ben kaçtım kule altında B tuşuna bastım. Daha da bozmam. Bozarmışım. Alamadım be.
Ya sal kanka beni tamam.
Tamam sensin. Sejuani sensin.
Sejuani tilt olmuş gibi sanki. Aa cana bak cana. Tam yemelik.
Bombardımanı da aldık kanka. Şu an vuruş vuruş zamanı.
Azra kurtlarım vardı ya, yine artık yok.
Öyle mi diyorsun?
Kanka jungle'ımı artık rahat bırak.
Bırakmayacağım Azra'cığım.
Baron mu alsak?
Yeme.
Bak nasıl yiyorum, bak izle izle.
Yeme.
Hop.
Ya. İso.
Kanka Alp sana bir şey
Dev gibi.
Hı, tamam kanka.
soracağım oyun sonu. Onu bana unutturma kanka.
Bak Azra bak dev gibi oldum.
Ok.
Tövbe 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 tövbe. Aha o ne?
Ö,
Azra keşke şey bekleyeydin.
Süpürge sesi geliyor mu arkadan?
Yok.
hayır.
Yok.
Lan yolun üstüne gidiyorduk ama abi.
Xerath burada.
Bak.
Burada.
Oy.
Evet çalamadım.
W tuttu.
Gel lan sana.
Sejuani ne yapıyor taptan?
Çocuğum. <laughs>
Seju oyun bitiyor ya.
Tutun yarıyorum.
Of Seju be geldi be canımın işi.
Hmm.
Tut oğlum.
Ah lan. Dur.
Aha ne oluyor?
Aa, öyle. Kaç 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 kaç. Ah lan.
Of. Ne güzel yedim ben öyle Draven'ı. Vur tanklarım ben. Uğur misin ama?
W var mı?
Var. Lan ona vursana niye?
Aha.
Vuracağın adamı karıştırdım kanka my bad.
Kanka, neyse bitir de. Uğraşmayalım. Anır.
Aa vuramadım.
Lan.
Son vuruşu buna vuracaktım da reload'a gitti çar ya. My bad.
Neyse bir fight daha oynayalım dedik. Olmaz mı? <laughs> Ya da Twitch Q ile gidip bitirdi mi yoksa?
<laughs>
O zaman şunu bir bekleyeceğiz kanka.
Aa,
Baron alalım. Ejder alalım. Siz o sırada onlarla falan uğraşın.
Benim ejderci değil.
400 gold varmış.
Biz Baran gidiyoruz.
Aa ya da FF versinler. GG.
Bu
O da olur.
Aa.
çok iyiymiş. Güzel.
GG. Elinize sağlık.